Ben şey diye duymuştum hocam. E, testosteron miktarı e, daha fazla olan kişilerde daha az oluyor. Genetik olarak da bu böyle olabilir. Çünkü erkeklerde de olmuyor ya, o da testosterondan dolayı e, diye biliyorum.
Şöyle, şöyle yani aslında yine kas oranına bakarsan hani testosteron ne kadar yüksek olursa doğal olarak hani kas yapımı o kadar fazla oluyor.
Hı hı.
O yüzden erkeklerde olmuyor ya da çok kilolu erkek olması lazım ve dediğin gibi erkekte de testosteron oranı düşmüş olması lazım. Yani çok kötü beslendiği için çok yağlandığında erkekler ne oluyor? Kadınlık hormonu, östrojen hormonu yükseliyor, testosteron hormonu düşüyor. O zaman görebiliyoruz.
Hı hı.
Selülit. O zaman karnında, belinde bile görebiliyoruz.
Meme de görüyoruz.
Memede görüyoruz falan. Aynen. Ee, o yüzden de dediğin hani öyle bir mantığı var. Kas oranını daha çok arttırabilen bir D N A'sı varsa ya da yapısı varsa.